Bildiğiniz üzere yeni bir sezona başlıyoruz. Geçen seneki sezonda tabii ki oyuncularımızın birçoğu kiralıktı.
Estamos começando uma nova temporada.
Giden oyuncular da oldu.
Nossos jogadores eram emprestados e agora estamos construindo um novo time, novos jogadores.
Yeni bir takım oluşu içerisindeyiz. Yeni transferlerimize bugün itibariyle başladık.
Hoje começamos a fazer contato com novos jogadores.
Peş peşe transferler yapacağız. Siz de buna tanıklık edeceksiniz. İlk transferimiz de bugün Santos'un kaptanı Brezilya Serie A'dan Bauermann'la yapıyoruz.
Nossa primeira transferência para o Santos com Bauermann.
Kendisi tecrübeli ve zaten takip ettiğimiz bir oyuncuydu.
Ele tem experiência, já
İnşallah hem Corendon Alanyaspor'umuza hem de kendisi için hayırlı olacağını düşünüyoruz.
estamos olhando ele. E espero que vai ser certo e vai ser bom para nós, para ele e para nós.
İnşallah çok faydalı işler yapacağına inanıyoruz. Hem kulübümüze hayırlı olsun hem de Bauermann'a hayırlı olsun. Aramıza hoş geldin Bauermann.
Boa tarde, eu estou muito feliz com essa oportunidade. Agradeço ao presidente por ter confiado em mim e eu espero corresponder à altura. Então estou muito feliz e motivado para esse novo desafio.
Başkanımıza çok teşekkür ediyorum. Buraya gelmekten çok çok mutluyum ve çok motive olmuş durumdayım. Burada olmaktan çok mutluyum. Başkanımıza tekrardan çok teşekkür ederim.
Conheço, uma liga que eu já acompanhava um pouco e fiquei muito feliz com essa oportunidade de vir poder disputá-la e principalmente com um clube de tamanha tradição do Alanya.
Evet, biliyorum, takip ediyordum daha önce Türkiye Süper Ligi'ni. Bu fırsatı yakaladığım için de çok mutluyum. Özellikle Alanyaspor gibi bu ligde başarılı olmuş bir kulüpte olmaktan da mutluyum.
İkinci transferimiz de yanımızda.
De novo, nosso segundo transferência, estamos com ele.
Yine Brezilya'dan, Palmeiras kulübünden, Serie A'dan sol kanat oyuncusu Carlos.
Dois do Palmeiras, extremo esquerdo, Carlos.
İnşallah Carlos da Alanyaspor için çok iyi şeyler yapacağına inandığımız bir futbolcu.
Espero que Carlos vai fazer muitas coisas, muitas boas para Alanyaspor.
İzleyip ve takip ettiğimiz bir futbolcu.
Temos confiança, eu vi ele,
Hem Corendon Alanyaspor'umuz için hem de Carlos için hayırlı uğurlu olsun.
assisti ele, porque para nosso clube Alanyaspor e para Carlos será.
Aramıza hoş geldin Carlos.
Thank you. O pensamento é de muita confiança, muito trabalho. Venho com a cabeça bem tranquila, pronto para ajudar o time a conquistar os objetivos. Bem muito feliz, ansioso para a estreia e com muita determinação.
Buraya sakin bir kafayla, özgüvenli ve çok çalışmayı düşünerekten geldim. Burada Alanyaspor'da hedeflerimize ulaşmayı düşünüyoruz. Hedeflerimize ulaşmak istiyoruz. Burada çok çalışarak hedeflerimize ulaşacağımızı düşünüyorum.
Que eles podem esperar de mim um cara muito guerreiro dentro de campo, muito agressivo. Vou fazer eles bastante felizes. Deus abençoe.
Beni saha içinde görmelerini istiyorum. Ben çok çünkü agresif bir oyuncuyum ve beni çok seveceklerini ve düşünüyorum. Onları çok mutlu edeceğimi düşünüyorum.